Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Sen orada duracak mı? Evet abi. Ha tamam. Lan girme işte. Lan herkes
Teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım. Tamam mıyız arkadaşlar?
Yavaş yavaş ilerleyelim. Yasin açılın abi.
Teşekkür ederim başkanım.
Tamam, güzel olmuş.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, Büyük Karabük Belediye Başkan adayımız, öncelikli olarak 1995 yılında şehir ilan edilmiş, şehirleşme serüveni başlamış, bölgemizin güzide kenti, sanayi şehri, turizm şehri, binbir konuyla ormanlarımızın olduğu, safranıyla, Safranbolu evleriyle UNESCO miras listesine girmiş ilimiz Karabük'te olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Demirin, çeliğin, alın terinin memleketi, bir hemşeriniz, bir damadınız olarak da burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün İzmir Adliyesi'nde 2 yıl önce meydana gelen terör olayında şehit düşen Fethi Sekin polisimizin ikinci ölüm yıl dönümü.
Fethi Sekin gösterdiği kahramanlıkla bu topraklara, bu ülkenin topraklarına, bu millete karşı düzenlenen hain terör saldırısını engellemiş ve kahraman bir duruş sergilemiştir. Allah yakınlarına sabır versin, milletimizin başı sağ olsun diyorum ve tüm şehitlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da tekrar sabır diliyorum. Bugün tabii dün akşam itibariyle Karabük ilimizde yapmayı düşündüğümüz Karabük'ün turizmini, istihdamını, ekonomisini daha yukarıya çekecek, bölgede burayı turizm ve sanayi şehri yapacak birçok projeyi tartıştık, görüştük. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çerçevesinde birçok projenin kararlarını aldık. Öncelikli olarak bugüne kadar bakanlığımız eliyle AK Parti iktidarı döneminde Karabük iline yaptığımız yatırımlardan bahsedecek olursak, tamamladığımız yatırım miktarı yaklaşık 2 milyar 51 milyon Türk lirası. Devam eden de şu an için bakanlığımız bünyesinde 305 milyon Türk lirası tutarında yatırımımız var. Bugün bu yatırımlarımıza birçok daha projeyi ekledik ve aynı kararlı şekilde, hızlı bir şekilde bu projeleri vatandaşımızın, Karabüklü halkımızın hizmetine sunmak üzere kararlarımızı aldık. Şimdi bu projelere değinecek olursak, Karabük ilimizde şu an maalesef vahşi depolama süreci yürütülüyor. Bu vahşi depolamadan düzenli depolamaya geçmek üzere 222 dönüm alan üzerinde bakanlığımızca özel idaremizle süreci yürütülen bir projemiz var. Bu projenin artık sonuna geldik. Gerekli ÇED izinlerini almak suretiyle, çevre yönetiminden izinleri almak suretiyle ki bu 1,5 aylık süreçte bunlar tamamlanacak ve Karabük ilimize bir düzenli depolama sahası kazandıracağız. Akabinde de burada toplanan çöplerden de elektrik enerjisi üretmek suretiyle burada da bir istihdam kapısı açmış olacağız inşallah. Yine turizmi canlandırmak adına Keltepe kayak bölgesine yaklaşık 20 kilometrelik sıcak asfalt yapım işi için İl Özel İdaremiz, İller Bankası Genel Müdürlüğümüz birlikte bir proje yürütecekler ve bu proje çerçevesinde inşallah önümüzdeki sezona yetişecek şekilde 20 kilometrenin sıcak asfaltını gerçekleştireceğiz ve burada kış aylarında da turizmi canlandıracak bir projenin önünü açmış olacağız.
Köylerimizin hizmet kalitesini arttırmak adına, vatandaşımızın ihtiyaçlarını gidermek adına il özel idaremize 2 çöp kamyonu ve 1100 konteyner tahsisi gerçekleştiriyoruz ve bu sayede çöplerimizi daha düzenli toplayacağız ve düzenli depolama sahasında bunların inşallah bertarafını da sağlamış olacağız. Karabük için tabii bizim tüm Türkiye'de 81 ilde Millet Bahçesi, Millet Meydanı, Kent Meydanı projemiz var. Dün akşam Kardemir Yönetim Kurulu Başkanımızla görüştük ve bizim amacımız Karabük'ün meydanında bulunan anıt alanını, eski valilik alanını da içeren 100 dönüm alan üzerinde bir millet bahçesi, bir millet meydanı, millet kıraathanesi, içinde yürüyüş yollarının, bisiklet yollarının olduğu, içinde en azından o bölgedeki şehir merkezindeki trafik yoğunluğunu azaltacak bir otopark ihtiyacını giderecek bir otopark projesinin de bulunduğu ve etrafındaki binaların iyileştirilmesi süreciyle buranın 7 gün 24 saat yaşayabileceği bir projeyi belediyemizle, özel idaremizle, valiliğimizle birlikte gerçekleştirerek şehir merkezinde önemli bir alanı Karabük'e, Karabüklü vatandaşlarımıza kazandırmak amacıyla bir projeyi başlatıyoruz. Buna ilişkin bir master plan hazırlayacağız. Belediyemizle, valimizle inşallah bu süreci götürüp önemli bir projeyi Karabük'e kazandırmış olacağız. Tabii Karabük ilimiz 1950 yıllarda başlayan sanayileşmeyle birlikte çarpık kentleşmede maalesef bu ilimizde de çok yoğun bir şekilde var. Emeklilerimizin yoğun yaşadığı bir şehrimiz. Bu anlamda şehir genelinde bir master plan hazırlayacağız ki kentsel dönüşüm strateji planımızın bir parçasıdır bu. Şehir genelinde hazırlayacağımız bu master plan çerçevesinde merkezde bulunan çöküntü alanları, sanayi alanları, dönüştürülmesi gereken tüm alanları içerir ve öncelik sırasına göre de bakanlığımız ilgili Toplu Konut Dairesi Başkanlığı, İller Bankası Genel Müdürlüğü, Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü bünyesinde bütün projeleri de etaplar halinde yaparak daha yaşanabilir, hak ettiği, vatandaşımızın hak ettiği noktaya gelmesi adına çok önemsediğimiz bu projeyi de başlatmış olacağız.
İlimizin, bölgemizin istihdam kapısı olan, gerçekten emeğin, alın terinin en önemli misali olan Kardemir Demir Çelik fabrikamız var. Bölgemiz için çok büyük bir değer. Tabii bakanlığımızla yürütülen süreç çerçevesinde hava kirliliğini ve çevreye olan etkisini azaltmak amacıyla yaklaşık bir yıldır, 1,5 yıldır bir süreç yürütüyoruz. Ve birazdan yerinde denetimlerini de yapacağız. Bu çevre yatırımlarının bitmesine müteakip Kardemir Demir Çelik fabrikamız bölgeye, insan hayatına daha çok değer veren, doğaya, çevreye saygılı bir fabrika haline gelmesi suretiyle ki bu çevre yatırımlarını Şubat ayı sonu itibariyle tamamlayacağını bize taahhüt ettiler. Bunların denetimini yapacağız. Bu projenin bitmesine mütakip de fabrikamız Karabük'e zaten büyük bir değer Karabük için. Bu değerin üstüne çevreye ve doğaya, havaya olan etkisini de azaltmak suretiyle bu projeyi de gerçekleştirmiş olacağız. Şubat ayı sonunda bu proje gerçekleşecek ve Mart ayında da gerekli denetimleri yapacağız. Aksi halde de cezai işlem yapacağımızı da buradan Karabüklü vatandaşlarımıza bildirmek isterim. Aynı şekilde Marzing fabrikası var. 14 Ocak'ta izin ve ruhsat süreci bitiyor bu fabrikamızın. Bu fabrikaya ilişkin gerekli çevre yatırımları yapılması noktasında uyarılarımız oldu. Onlar da yatırımlarını gerçekleştiriyorlar. Gerçekleştirilmemesi halinde de 14 Şubat'ta izin ve ruhsat sürecinin yenilenmeyeceğini de buradan ifade etmek isterim. Diğer bir projemiz biliyorsunuz Belen'de emekliler için başlattığımız proje kapsamında 1144 konut projemiz var. İnşaat ilerlemesi yaklaşık %30. Alan ziyaretleri çerçevesinde oraya da gideceğiz. 500 konutumuzu emeklilere tahsis ediyoruz ilk etapta ve bunun kurasını da taleplerini de Şubat ayı içerisinde toplayacağız. Ve en yakın zamanda da kurasını çekerek emekli vatandaşlarımıza konut edindirme noktasında projemizi gerçekleştirmiş olacağız. UNESCO Tarih Miras Listesi'nde bulunan 15 projemizden biri olan Safranbolu İlçemizde bizim için, Karabük için çok önemli bir değer, ülkemiz için çok önemli bir değer. Safranbolu'da 21 dönüm alan üzerinde, bu alan Barış Mahallesi'nde yer alıyor. Bir millet bahçesi projesi gerçekleştireceğiz. Bu proje için Safranbolu Belediye'mize hem maddi hem teknik ne destek verilmesi gerekiyorsa vermek suretiyle 21 dönüm Millet Bahçesi içinde Millet Kıraathanesi'nin yürüme yollarının, bisiklet yollarının olduğu bu projeyi de gerçekleştirmiş olacağız. Bu sene 1 milyona yakın turistimizin ziyaret ettiği Safranbolu'ya diğer projemiz ise sıfır atıkta bu projeyi, bu bölgeyi, bu ilçeyi pilot bölge ilan ediyoruz ve tüm ilçe genelinde sıfır atık sistemine geçmek suretiyle projeyi başlatıyoruz. Bu proje bittiği zaman atıkların kaynağında ayrıştırıldığı ve bu ayrıştırılan atıkların düzenli depolama sahasında bertaraf edildiği ve organik atıkların da kompost haline getirildiği, hiçbir çöpün yok edilmeden, ayrıştırılmadan bu proje kapsamında artık çöp kovası, çöp kamyonu görmeyeceğimiz ilçemizi pilot bölge seçmek suretiyle bu projeyi de gerçekleştireceğiz ve bu Türkiye'de bir ilk olacak. Safranbolu'da bizim Karabük'ümüzün, ülkemizin önemli bir değeri. O anlamda bu projenin yapılması da çok büyük önem arz ediyor. Yine Safranbolu'da bu yoğun turist ziyaretinden dolayı otopark ihtiyacımız var. Bu otopark ihtiyacını da gidermek amacıyla 300 araçlık bir otopark için belediyemize maddi destekte bulunacağız ve şehir merkezindeki turistlerimizin otobüslerinin, araçlarının park edilebilmesi adına otopark projesini de gerçekleştirmiş olacağız. Eflani'de 93 konutluk bir sürecimiz var. Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızla Eflani'de 93 konutun taleplerini topladık ve ihale sürecini çok yakın bir zamanda gerçekleştirerek Eflanili vatandaşlarımızın konut edinmesi noktasında projeyi gerçekleştirmiş olacağız. Yine Yenice ilçemizde 220 konutluk projenin de aynı şekilde ihale sürecini başlatarak Yenice'de 220 konut, Eflani'de 93 konut olmak suretiyle bu projeleri de gerçekleştirmiş olacağız. İleriki süreçte yine Karabük ilimizde alt gelir grubu vatandaşlarımıza yönelik de alan ve proje çalışmamız sürüyor ve bu proje bitmesine mütakip de çok yakın zamanda alt gelir grubu vatandaşlarımıza da konut edinmeleri noktasında projeyi gerçekleştirmiş olacağız. Tüm bu projeleri bugün yoğun bir şekilde konuştuk. Akabinde de saha ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Ve çok bir yakın zamanda da bu projeleri uygulayarak kararlı bir şekilde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ruhuna uygun bir şekilde sahada gerçekleştirmiş olacağız. Ben çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Sorularınız varsa buyurun.
Soru alıyor mu? Sayın Bakanım, biliyorsunuz marketlerde poşet ücretli satılmaya başlandı. Eczanelerde de marketlerle birlikte aynı anda uygulamaya geçti. Ancak bu konuda bir tepki var. Vatandaşlar kendi poşetlerini getirdiği için hijyenik olmadığı konusunda tepkiler var. Bu konuda bir çalışmanız olacak mı bakanlık olarak?
Evet, Eczacılar Odası ile bakanlığımızın bu konuda bir çalışması yürütülüyor. 15'e 25 poşet boyutlarında mikronun da inceliyoruz. Biliyorsunuz 0-15 mikronun altındaki poşetlerimiz ücretsiz. Burada bir başka bir hassasiyet de var. Vatandaşımızın sağlığı söz konusu. O yüzden eczanede verilen bu ölçülerdeki poşetleri ücretsiz olması noktasında önümüzdeki hafta usul esaslarımızı yayınlayacağız.
Sayın Bakanım, az evvel kent meydanı ile ilgili bir projeden bahsettiniz. Ancak Karabük Belediye şu anda belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'nde ve Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili de o kent meydanının o şekilde kalmasını bizim bildiğimiz öyle düşünüyor. Kendisiyle bir görüşme talep ettiniz mi? Ya da bu proje AK Parti Belediyesi'ne eğer katılırsa bu seçimde proje böyle mi devam edecek?
Evet. Öncelikli olarak biz belediye başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kendisi rahatsızmış.
Hı hı.
O yüzden katılamadı. Biliyorsunuz 29-31 Mart'taki seçimlerimizde bir Cumhur İttifakımız var. Sayın Cumhurbaşkanımız her konuşmasında Cumhur İttifakı'na zarar verecek hiçbir açıklama yapılmaması, hiçbir eylemde bulunmaması noktasında da tüm teşkilatımızı bu noktada uyarıyorlar. Bizim amacımız burada örnek bir proje gerçekleştirmek ki konuşmamda da ifade ettim. Bu projeyi de belediyemizle, valiliğimizle, vatandaşımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Sonuçta vatandaşın istemediği hiçbir projeyi de biz gerçekleştirmeyiz, projenin içinde yer almayız. Eğer taraflardan herkes olumlu bir şekilde bu projeye bakıyorsa, ki biz bu projenin doğru olduğunu düşünüyoruz, Belediyemizde de bu istişareleri gerçekleştireceğiz. Valiliğimizde de gerçekleştireceğiz. Ve bu istişareler neticesinde doğru olan projeyi hep beraber yapacağız.
Biz yıllardır Karabük'ün havasının kirli olduğundan bahsederiz. Elbette buraya gelirken de muhakkak bilgi almışsınızdır diye düşünüyoruz hava kirliliği ile ilgili. Biz size soralım istiyoruz. Karabük'ün şu andaki havasını nasıl görüyor? Çevre Şehircilik Bakanı olarak siz.
Şimdi biz Karabük'te hava kalitesini 3 adet hava istasyonunda anlık izliyoruz ve bu verileri de bakanlığımız internet sitesinde anlık olarak paylaşıyoruz. Dolayısıyla insan sağlığını etkileyecek bir durumda bakanlığımız an be an takip ettiği için müdahale yapıyor. Ona ilişkin de burada Kardemir Demir Çelik Fabrikası'nda gerekli incelemeleri yapacağız. Büyük bir çevre yatırımı yapılıyor. Yaklaşık 150 milyon tutarında. Şubat ayı sonunda da bu yatırım tamamlanacak ki şu an %80-85'i tamamlanmış durumda. Hem Kardemir'in tamamlanması hem de diğer fabrikaların çevre yatırımlarının bitmesine müteakip hava kalitesi şu anki olduğundan daha iyi seviyeye gelecek. Ancak şu an hava kalitesi de insan sağlığını etkileyecek bir pozisyonda değil.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.